Güngören Platformu Güngören'deki on yedi sivil toplum kuruluşundan oluşuyor. E, amacımız Güngören'deki sorunları dile getirmek ve tüm dünyadaki ümmetin sorunlarını dile getirip ümmet bilinci oluşturmak. Bu bağlamda bir panel düzenliyoruz. Panelimiz Güngören Erdem Beyaz Kültür Merkezi'nde olacak. Konumuz ya hep beraber var olacağız ya da teker teker yok olacağız. Buradaki amacımız farklı hoca efendilerden bir sunum olacak. yedi tane hocamız katılıyor. Hepsi farklı cemaatlerden, farklı gruplardan ama tüm Güngörenlilerin önünde ve basının önünde ümmet bilincini konuşacağız. Birlik beraberliği konuşacağız, vahdeti konuşacağız, kardeşliği konuşacağız. İnşallah e, bu bağlamda bir programımız olacak. Programımız yirmi iki Mart Pazar günü saat on üç ile yirmi arası e, devam edecek. E, program içer- içerisinde ikramlarımız olacak. Yemek ikramımız, çay ikramlarımız aralarımızla beraber sekiz saatlik bir program. İnşallah tüm e, Müslüman kardeşlerimizi, tüm Güngörenleri, e, tüm İstanbulluları bu programa davet ediyoruz ve bekliyoruz.